Evet değerli Köy TV izleyenleri, Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda fuarımıza Manisa'dan katılan Diamak çiftlik ekipmanlarındayız ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Ahmet Dikişçi Bey var. Onlar firması hakkında ve ürünler hakkında bilgi alacağız. Ahmet Bey, öncelikle merhabalar, hoş geldiniz programa.
Merhabalar, teşekkür ederiz. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ahmet Bey, genç girişimcisiniz. Sizleri öncelikle tanıyalım, firmayı tanıyalım, sonra ürünler hakkında bilgi alırız.
Firmamız yaklaşık bir iki yıllık firma. Daha önce tecrübelerimizden dayanarak kendi firmamızı kurduk 2 sene önce. Çiftlik ekipmanları üretiyoruz. Hayvanların tırnak bakım araçları, gübre sıyırıcıları, gübre karıştırıcı separatörler. Yoğun olarak bunlar üzerinde çalışıyoruz.
Çok güzel. Bakıldığı zaman fuara hangi ürünlerle geldik şu anda?
Biz şu an tırnak bakım araçlarıyla geldik. Son zamanlarda hayvanlardaki ayak sağlığının çok önemli olduğu için Türkiye'deki 2 yıl içinde yani genç bir firma olmamıza rağmen iyi bir yer edindik. Şu an için sadece travaylarımız var.
Peki biraz bu ürünlerden bahsedelim. Ürünlerin çünkü yeni teknolojiyle üretilmiş ürünler. Daha önce bunlar benzer ürünler vardı. Bunlar daha farklı teknolojiyle ürettiniz. Biraz ürünlerin özelliğinden bahseder miyiz?
Bizim ürünlerimiz tamamen hidrolik, uzaktan kumandayla müdahale edilebiliyor. Dediğim tasarımlarını daha geliştirdik. Üzerine argeler geliştirerek. Şu an yurt dışı satışlarımız da mevcut. Yurt içinde de güzel bir yerdeyiz. Fuarda olumlu geçiyor bizim için de şu an yurt dışından müşterilerin talepleri de gayet memnun edici. Dediğimiz gibi sürekli geliştiriyoruz, üstüne koya koya gidiyoruz yani.
Peki Ahmet Bey, bunlarda şey var mı? Hayvanın ebatına göre, her şeyine göre ayarlanabiliyor değil mi? Burada kilo fark etmiyor değil mi? 1 ton, 2 ton da olsa hayvan.
Hiç fark etmiyor ya.
Ha.
Bizde sınır yok. Yani her hayvana göre üretimimiz mevcut. Bize istediği özellikleri söylüyorlar. Özel üretim olarak da üretebiliyoruz. Standart olarak da makinalarımız mevcut. İstenildiği şekilde yapıyoruz biz.
Çok güzel. Dediğiniz gibi hayvan bakımları ayaktan başlar. Gerçekten hayvan eğer rahatsız, ayakları sıkıntılıysa hayvanda et, süt, bütün şeyler başlıyor azalmaya değil mi haliyle?
Tabii tırnak yoksa hayvan da yok derler genelde çiftlik sahipleri.
Evet.
En önemli şey, birinci şey zaten tırnak hastalıkları. Bunun önlemini almazlarsa hayvanda yem yeme problemleri, döl tutmama problemleri oluyor. Yani aslında en başta gelen şey tırnak.
Yani çok güzel. Peki Ahmet Bey, bu ürünü verdik. Üreticiye sattık, gittik, kurulumu yaptık. Peki bu kurulum esnasında ve daha sonrasında sattıktan sonra geri dönüş hizmeti olarak ne hizmetleri veriyorsunuz efendim?
Biz zaten eğitim, satış sonrası eğitimlerini veriyoruz zaten.
Satış sonrası.
Orada 2 gün kalıyoruz, makineyi gösteriyoruz, kullanımını gösteriyoruz. Satıştan sonraki serviste Türkiye'nin her tarafına 48 saatte servis garantisi veriyoruz biz. Bizim en önemli özelliğimiz de servis zaten. Genelde hani arıza oranını minimuma indirmeye çalıştık makinalarımızda. Tabii ki zaman zaman ister istemez arızalarımız oluyor ama bunu dediğim gibi Türkiye genelinde 48 saat servis garantisi vererek her problemi çözüyoruz yani.
Son olarak fuarı değerlendirirsek bugün fuarın ikinci günü ve biraz yoğunlukla başladı. Son olarak ne söylemek isteriz burada?
Yani zaten belirli bir müşteri portföyümüz var. Dün bizim için iyi geçti. Bugün de kalabalık olmaya başladı. Özellikle nokta atışı gelen çiftlik sahipleri olsun, bu işe başlayacak olanlar şu an soruyorlar. Yoğun bir şekilde geçiyor bugün de. Fuardan sonra geri dönüşleri <laughs> göreceğiz.
İnşallah Allah hayırlı işler versin diyelim Ahmet Bey. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Başarılar, kolay gelsin. İyi fuarlar.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Diamak Çiftlik Ekipmanlarından Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Araçtan Yem Katkı Ürünü'nün sunduğu İzmir Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.